Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Gündoğdu Borsa kanalına yeni izleyenlere söyleyeyim. Küçük sermayeli şirketleri alım yerinde ve normal yerlerde paylaşan Türkiye'deki ender kanallardan bir tanesi. Siz de destek için kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi borsamızın ilk başta yorumunu yaptığımız zaman şöyle baktığımızda pazartesi 9 Aralık pazartesi yeşil yandı. Neden? Çimentolar Suriye olaylarından kaynaklı çimentolar ve demirler gitti. Para kazandırmadı harici. Salı günü çakış, çarşamba, perşembe de kırmızı. Yani 4 gündür borsada bana sorarsanız para kazandırılmadı. Şimdi tavanlara baktığımızda Pek Gayrimenkul, Kent, MSP Finansbank, Sönme, Derhal, Halka. Yani 6-7 tane şirket tavan olmuş. Geri kalan hepsi ortalamanın çok çok altında. Yeşil bu tarafa baktığımızda, BIST 100'e baktığımızda yeşiller var. Tamam, katıl ev. Bize uyan şirket demiştik ki kesinlikle bu şirket yukarı gider demiştik. O da bizim yüzümüzü karartmıyor. Orta vade tutulur demiştik. O da güzel diyor. Limak Çimento bugün %4 yapmış. Halkbank'ı söylemiştik zaten eski grubumuzda. Bu arada Instagram'dan buradan ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Ücretli grup içinde kampanya devam ediyor. Aylık sadece 500 TL. Hem bize destek olmuş olursunuz hem de borsadan üstte bir para kazanmış bana göre olursunuz. Şimdi borsada BIST 100'e baktığımızda CV Enerji, Koza, Agrot. Gene Agrot'u nereden yani BIST 100'e almayın abi. Böyle şirketi BIST 100'e gerçekten almayın. BIST 100 diyoruz yani 100 büyük şirket diyoruz. Almayın yani. Ne diyeyim ki ben? Enerya o da bize uyan şirket. O da güzel gitmiş. Dediğim gibi 3-4-3 gündür kırmızı. Bu tarafa baktığımızda başka tuhaf şirketler tavan olmuş. İhlas Gayrimenkul %8.1. Dün tavan yaptılar. Bugün tavanlara götürüyorlar. Yani burada bu videonun da konusunu anlatacağım. İhlas'la alakalı ağırlık vereceğim. Bence İhlas'taki yatırımcıyı dökmeye çalışıyorlar. Bir taban, bir tavan, bir taban, bir 8, bir aşağı, bir yukarı milleti korkutup elinden malı almaya çalışıyorlar. Bence ilerlere, yukarılara götürecekler şirketi. Ama yani şöyle kademe kademe düşüşlerde toplanabilir orta vade. Önümüzdeki 3 ay, 4 ay bakmayacak şekilde toplayanın ben para kaybedeceğini zannetmiyorum ve endeks üstü getireceğini konuşuyorum. Bakın İhlas Holding grubunu Türkiye'deki ilk paylaşanlardan bir tanesi benim. O yüzden 7 öldürün hakkımı yemeyin. Muhtemelen de çok büyük oranda da yukarılardan para kazanacağız. İhlas'ta şöyle bir bakalım başka. İhlas'a geleceğiz. Merit'i geçen sattık. Neden sattık? Çünkü bedelsiz Bölündü. Beklentisi o gün için kısa vade için karşılandığı için beklenti gerçekleşince düşüş oldu. Düşüşten sonra bugün burada da mal aldılar aslında. Biz burada %1 falan zararla sattık. Ne oldu? Biraz aşağıya 200 günlük ortalamadan da bugün güzel tepki verdi. %8'e kadar geldi ama buradan alınır mı? Gene alınmaz. Düşen trend kırılmalı. Kırılmadan şirket gene alınmaz. Orta vadede şirket gene iyi. Bence yukarı olacaktır. Şimdi İhlas grubuna bakalım. İhlas Holding'i ne demiştim? 20 günlükten bakın bas bas bağırıyorum. Herkesin para kazanması için güzel güzel analizler yapıyoruz. Çok büyük oranda da tutturuyoruz. Bakın 20 günlükten çok büyük oranda döner demiştim İhlas'ı. Veya yani buradan diyelim bir kademede alacaksın, yatırım yapıp bekleyeceksin. 20 günlükten bu 3.18 bölgelerinden biraz alıp beklenip bir kademe alınabilirdi bugün mesela. Sonrasında ne oldu? Biraz da diyelim burayı kırmadı. Kırıp yarın böyle de gidebilir. 5 civarlarına da gidebilir. Ama biraz daha kıramayıp aşağı biraz daha salınabilir. Gene diyelim 2.41 bölgesine düştü. 2.45 neyse oradan bir kademe daha alırım. Bir kademe daha alırım gibi. Buradan dönmesini beklerim şirketin diye bir strateji de yapılabilir aslında. Sonrasında İhlas Gayrimenkul'de İhlas GM'ye bakalım. Tabii ki İhlas GM ona göre daha güzel gitti. Bakın 20 günlüğün tam üstünden tepki buldu. Çünkü İhlas gibi çok gitmedi. Her zaman söylüyorum, İhlas kadar gayrimenkul şirketi tarafı çok gitmedi. O yüzden çok korkmaya da burada gerek yok. Burada da 20 günlükten tepkisi orta vade için güzel. İhlas Haber Ajansı'na bakalım. O da burada bir dip yapmış. Biraz satış yemiş ama şirkette gidecektir. Biraz bekletiyor. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. İhlas gazeteye bakalım. Gazetede 20 günlüğün aşağısına düşmüş. Gene güzel tepkisini vermiş. İhya ile İHAS biraz daha zayıf kalıyor. Çok gitmedi. Hemen hemen grafikler aynı. Gitmesini bekliyoruz. Sonrasında dün ne demiştik? Birikim varlık demiştik. Derse ciddi gidebilir. Buradan alın, almayın tabii ki. Ama günde MACD'yi kırmış. Bir tane yeşil sağlam trendinde. Acaba şirketi sefer götürecekler mi? Ters domuz baş demiştik. Kırmış. Şimdi de kırmış. Götürecekler mi? Götürecekler gibi gözüküyor. Biraz düşüşlerde denenip stoplu şekilde şirket denenebilir. Bu da zaten milleti şu bölgede Mayıs 2024'ten beri şirketi iyice bezlemişler. Burada malı toplamışlar. Artık yukarı çıkıyor. Ama tabii ki dikkatli olmak lazım. Ray Sigorta analiz ettiğim şirket. Bu yaş Etiler. Etiler de bugün Dün eksi 5'ti. Bugün artı 5. Buralarda Etiler'de dikkatimi çekiyor. Etiler de burada baktığımızda yabancı yapı kredi ciddi şekilde topluyor. Meslek, Hak Yatırım sonrasında topluyor. Sonrasında baktığımızda Garanti ve Yatırım Kredi tahtacılardan bir tanesi. Malı topluyor. O da dikkatimi çekti. Bugün de Yutamum tavan bölgesine doğru gidiyordu. Düşen trend kırılmış. Tavan bölgesine doğru gidiyordu. Sonrasında tavandan az daha satış ama Yutamum yarın da Etiler'de de hareket beklenebilir. Sonrasında Ray Sigorta. P karta da bakacağız. Ray Sigorta bayağıdır takibinde şirket. Bugün düşeni kırdı. Yine muhtemelen hareketler buradan da yukarı gitme potansiyeli çok fazla. Halka açıklık oranı az. Bize uyan şirket var. Van Gıda var. Van Gıda dedenin söylediği şirket. Vanet'in eti. Ama yani bu ara gerçekten borsada ekmek yedirmiyorlar. Borsada önümüzdeki dönemde ekmek yenecekse bence bana sorarsanız gene İhlas grubundan yenecek, daha fazla şekilde yenecek. İnşallah bu ayın 20'sinde de faiz açıklamaları olacak. İnşallah orada da bir düşüş olacak. Olduktan sonra da daha güzel. 2025'e şunu şöyle söyleyeyim size. Tabii ki savaş şu vesaire çıkmazsa 2025 borsanın yılı olacak diye düşünüyorum. O kadar dişimizi sıktık. Az daha sıkacağız. Kaç gün kaldı 2025'e? Tabii ki 18 gün var. 2 hafta daha dişimizi sıkacağız artık. Çok yapacak bir şey yok. Ama biz tabii en iyisi için uğraşıyoruz. Van Gıda da yükseliş trendine girmiş. Şimdi P karta bakalım. P kart dedi ki bu şirket Instagram'dan buradan yazın. Telegram grubunda ücretsiz tarafta da paylaştım. Şimdi şirket hızlı yükseliş trendinde düşeni kırmış, hacim artıyor. Bu şirket gittiği zaman şuradaki hareketlere bakın. Çok ciddi, çok güzel gidebiliyor. Burada da başlamış artık sol şeride. Sol şeritte şu an ne yapmış? 5 günlük ortalamanın üstünde mi? Üstünde. O yüzden sıkıntı yok. Bir saatlikte baktığımızda dün ben şirketi söyledim. Tam burada söyledim. Müthiş bir yerde. Bakın 69 civarında, 70 civarında söyledim şirketi. Şirket 70'ten 78'e gelmiş. Yani bakın dün destan yazıyorduk. Biraz bu tarafta kızgınım. O yüzden şunu söyleyeceğim. Eksi 3'ten şirketi artı 10'a vuracaktık. Beraber tabii ki. Ama olmadı. Burada baktığımızda şirketi alanlar satmayın deme rağmen sattı. Büyük birçok küçük yatırımcı da şirketi şu bölgelerden satmaya başlamış. Tabii karını alan kaçanlar da oldu. Ama satmazsanız daha güzel şeyler olacak şirkette. Satmazsanız tavan tavan buradan bunu götürebilirdik. Şimdi plastik karta baktığımızda şurada Evet. Ne yaptık? Dün buradan aldık. Bugün gene bir tavan daha gidebilirdi yalnız. Bakın burada bir tavan gitmiş. Ertesi gün gene tavan. Yani bu şirkette bu var. İşte bunu yakalamaya çalışıyoruz. Buradan aldık. Şuradan millet satmaya başladı tabii ki. Çok hoş olmadı. Buradan gene akşamüstü de yazdım. Buradan gene yarın bir saatlik de güzel açılış yaparsa bir saate bile kalmaz. Belki yarım saatte bu şirket yarım saatte bile tavan olabilir. Yalnız bugün açılış yaptı buradan bir saniyede bakın bugünkü açılışı bir saniyede eksi 5'e indirdiler. Sonra devre kesti. Borsanın ilk devre kesen şirketiydi bugün. Böyle o gün, o anki yaşadıklarımı anlatamam. Bu sabah açılıştaki yaşadığım stresi, sıkıntıyı anlatamam. Tabii ki o kadar kişiye de sebep olduk. Şirket sağlam, güçlü ve hacim de var. O yüzden korkmadık. Bilinçli şekilde gidiyoruz tabii ki burada ama yarın bir saatte de alım yanarsa yine çok bir alım yeri olur. Buradan da ciddi şekilde yukarı şirket patlayabilir. Altında kapanış yaparsa saatlikte o zaman da biraz sıkıntılı stop olup da çıkabiliriz. Biz iyi niyetle destek olmaya çalışıyoruz. Sizlerden de destek bekliyoruz. O yüzden satmayın dediğim zaman satmazsanız seviniriz tabii ki. Satıyorsunuz sonra ne oluyor? Tavan bozuluyor, sistem bozuluyor, aşağı düşüyor. Herkes korkuyor, bir daha satıyor falan. Düşenlere baktığımızda bin bin, bakın bin bini dün söyledim. Tabandan mal alınmaz. Tabana inmiş hocam diye biri söyledi. Tabandan alırsan bakın gel gel yaptılar. Bir taban daha çaktın. Hadi bakayım mal elinde. O yüzden şu an sıkıntılı. Umarım destek oluyoruzdur. Herkes de destek için abone olursa, videolara ufak da olsa beğeni ve yorum atarsa çok memnun olurum. Herkese hayırlı akşamlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Galatasaray maçı var bu akşam. Galatasaray'ımızın, Beşiktaş'ımızın maçı var. İnşallah de galip gelir. Ülke puanımıza katkısı olur. Tüm insanlarına, Galatasaraylılara başta olmak üzere, sonra Beşiktaşlara, en son Fenerbahçelilere selamlar olsun. Hayırlı akşamlar.